Hazır ol. Her şey yeni başlıyor.
Son kez güneşe bakın. Havayı soluyun.
Dünyanın sonu geldi. Yani biz de şu an canımızı kurtarmak için sığınağa yetişmeye çalışıyoruz.
Burası neresi bana anlatacak mısın?
Ulaşma oranımız kaç?
Yeni medeniyetin mimarı olacak kadimleri saygıyla karşılayın.
Biliyorum çok zor inanması ama şu an bu otelde gördüğün insan dışındaki herkes öldü.
Benim izanıma ihtiyacım var.
Çıkmamız lazım. Yakalanmayalım hadi lütfen.
Ben bunların hiçbirinin doğru olduğuna inanmamıştım gece. Ya ben sadece kazara geldiğim bir yerde nasıl dünyanın sonuna şahit olursun onu anlayamıyorum.
Sen kadimlere ulaşamıyorsan kadimler sana ulaşsın.
Var mısınız bu düzeni yıkmaya? Var! Var mısınız? Var!
Ben sizi siksem ve sonucunda bir meyvemiz dünyaya gelse. Bizim meyvemiz gidip başkalarının meyvesini sikse. Böylece aslında medeniyetin devamını sağlarız. Bir de aslında böyle düşünmek lazım.
Sen enteresan bir çocuksun ha.
Hamsi mi kızarttın? Koskoca bir medeniyet inşa etmeye çalışıyor. Sizin yediğiniz boka bak.
Bu muazzam yapı içerisinde bazı kurallara riayet etmemiz gerekmektedir.
Bu otelde seks yasakmış. Siz biliyor muydunuz bunu?
Aynı şeyin peşindeyiz.
Izdırabınızı sikeyim, sizi de sikeyim.
Hiç küfretmedin anam falan.
Ben nasıl bulurum o kadını? Ulan dünyanın sonu geldi, ben hala patates soyuyorum. Sizin girmeye korktuğunuz mahallenin ışıklarını biz patlattık lan!
Dünya var.
Kıyamet gününde görüşmek üzere.
Biz ne zaman bu kadar kötü insanlar olduk ya?